Merhaba arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü için çok özel ve güzel bir model yapmak istiyorum. Her kadınımız bir çiçektir. Bugün çiçek modeli yapacağım sizlere inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif ederseniz paylaşmış olduğum bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Hemen modelimizin, Kadınlar Günü'ne özel modelimizin yapımına geçebiliriz. Evet, ben bu şekilde zürafalarımı yapmıştım. Modelimin ara kısmı da bu şekilde pırpırlardan oluşacak. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek birinci zürafamıza batıp başlayalım. Ara modelimin arasında 3 tane boş zürafa bırakmışım. Şöyle 1, 2, 3, şurada hemen şu inişi saymayalım. 1, 2, 3, dördüncüye batarak şöyle dördüncü zürafama batarak başına geri döneceğim. Tekrar zürafama batıp burada 3 tane pırpır yapacağım. Şöyle 1, 2 ve 3. Şöyle bu biraz ufak oldu. Hemen ayarlayalım. Bu şekilde ayarladım. İpimi uzun takmışım. Biraz zaman alıyor. Birinci zürafama batarak modelimize geçelim. Ara kısmı bu şekilde oluyor. Modelimizin arasında 5 tane boş zürafa bırakalım. 2, şöyle 3, 4 ve 5. 5 tane boş zürafa bıraktıktan sonra siz dilerseniz 6-7 tane de bırakabilirsiniz. Hatta şimdi de 6-7 tane bırakalım ki sizler için daha güzel olsun. Bu alan çok fazla açık olmasın, çok fazla da dar olmasın. 1, 2, 3, 4, 5 tane ve 6, 7. Bu 7. oldu. Biraz geniş olursa daha iyi olur. 5 tane az geldi. Hemen 5 tane de modelimizin alt kısmı için kullanalım. 1, şöyle 2, 3, 4 ve 5. 5 tane yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5.'nin başına geri dönüyorum. İyice ayarlayalım ipimizi. Bu şekilde çok sıkmayın, çok da bol bırakmayın. Birinci zürafama batarak zürafa yapıyorum. 2, 3 ve 4. Tek tek eksiliyor. Tekrar dördüncünün başına geri dönüyoruz. Birinci zürafama batıyorum. 2 ve 3. Tekrar sıra başına dönüyoruz. Şöyle ipim düğümlendi. Bu şekilde ayarladım. Zürafa sayım 3 kaldı. Şimdi birincinin içine bir tane dal yapacağız. Bir tane minik pırpır yaptım. Pırpırımın başına batıyorum. Tekrar pırpırımın içine batarak pırpır yapıyoruz. 2. Tekrar içine batıyorum. 4 tane pırpırdan oluşacak. Tekrar pırpırıma batıyorum. Çok büyük olmasın. 3. Şöyle son bir tane daha yapalım. Tekrar pırpırımın içine battım ve tepede bir pırpır yaptım. Dördüncü pırpırımı yaptım ve başına bu şekilde batarak şöyle sola doğru, iyice bu şekilde sola doğru kaydıralım. Şöyle buraya şöyle son pırpırımın içine 5 tane pırpır yapacağım. Hemen ayarlıyorum. Şöyle pırpırımın içine batarak burada 5 tane bu boyutta pırpır yapacağız. Pırpırlarımız çok büyük olmasın. Hemen bu şekilde 1, 2, 3, 4 ve 5. Modelim çok güzel, çok beğeneceksiniz inşallah. Bugün özel bir gün. Sizler için çok güzel bir model yapmak istedim. Hemen birinci zürafama aşağıya batıyorum. İnişimi sağlıyorum. 1, ikincisine batıyorum. 2, üçüncüsü ve yuvamın içine iniyorum. Şöyle 4. Hemen bir diğer zürafamıza geçerek şöyle sıkı bir düğüm atalım. Bu şekilde bir düğüm attım ve geçişimi yaptım. Buraya da aynısından 7'li bir dal yapacağız. 1, bir zürafa yaptım. Pırpır da diyebiliriz. Pırpırımın içine batıyorum. Tekrar pırpırımın içine batarak bir pırpır yapıyorum. 2, içine batıyorum. Tekrar içine batarak pırpır yapıyoruz. 3, ipim kısalmış. Evet, tekrar pırpırımın içine batıyorum. Tekrar içine batarak dördüncüyü yapıyorum. 4, 1, 2, 3, 4. Tekrar içine batıyoruz. Tekrar içine batarak beşinciyi yapıyoruz. 5, tepeye çıkıyorum. Tekrar içine batarak altıncıyı yapıyorum. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane daha yapacağız. Tepeye çıktım. İçine batarak bir pırpır daha yaptım. Ve 7. Son olarak başına batarak burada yine şöyle 5 tane pırpır yapacağız. Aynı boyutlarda. 1, 2, şöyle 3, 4 ve 5.
5 tane tepeye pırpır yaptık. Şöyle düzeltmeler yapalım. Şöyle tekrar iniş işlemini yapıyoruz. Birinci zürafamıza batarak, tek tek zürafalarımıza batarak inişimizi sağlıyoruz. 1, hemen diğerine 2, 3, 4, 5, şöyle 6 ve yuvamın içine iniyorum. 7. Bu şekilde ikinci dalımı da yaptım. Şimdi hemen bir diğerini sıkı bir düğüm atarak, şöyle bir düğüm atarak bir tane aynı bundan dörtlü bu tarafa da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü dalımı da bitirdim. Şimdi inişimizi sağlıyoruz. Birinci şöyle yuvamızın birinci zürafasına batarak şöyle indim aşağı. İkinciye batıyorum ve indim ve zürafamın içine batıyorum. 3. Belli bile olmuyor. Birinci zürafama batarak yine arada 7 tane boş zürafa bırakıp tekrar ara kısmındaki ilk başta yaptığımız süslemeleri yapıp hemen geleceğim gülümün yapımı için. Evet, yazmamızın alt kısmını öncelikle bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Gerçekten çok güzel olmaya başlıyor. İlk defa sizlerle denedim. Emin olabilirsiniz. Hemen şurada ikinci aşamamızı yapıyoruz. 5 tane ilk dalımızda 5 pırpır bırakmıştık. Birinci pırpırımıza batarak 2 düğümle burayı sabitliyoruz. Bu şekilde 2 düğümle sabitledim. Şimdi bu pırpırıma batmış olduğum pırpırımın içine 3 tane şu boyutta pırpır yapacağım. Çok büyük olmasın. 1, 2, şöyle sola doğru kaydıralım. Tekrar aynı pırpırın içine 3. Şöyle düzelttikten sonra düğümümü sıkıyorum. Hemen bir diğer pırpırıma geçerek burada bir köprü oluşturuyoruz. Şöyle 3 pırpırın sığabileceği şekilde, bu şekilde. Tekrar aynı pırpırıma aynı işlemi yapıyorum. 3 tane pırpır buraya da yapıyorum. 1, bütün pırpırlarımızın içine 3'er tane pırpır yapacağız. 2, Şöyle 3. Hemen bir diğerine geçiş yaparak yine köprümü oluşturuyorum. Bu şekilde. Tekrar bu pırpırımın içine de 3 tane pırpır yapacağım. 1, 2 ve 3. Şimdi ben diğer kalan 2-3 taneye de 2 taneye de bu şekilde üçer tane pırpır yapıp geliyorum. Evet, bu şekilde buraya da 3 tane pırpırımı yaptım. Şöyle hemen bunu kapatacağız. Şöyle çeviriyoruz. Şuraya ilk yeşil pırpırımızın içine batarak şöyle gösteriyorum. Önce şurayı tutalım. Yeşil pırpırımızın içine batarak burada da bir köprü oluşturacağız. Bu şekilde bir çiçeğimiz olacak. Şimdi hemen burada ipimi kesiyorum ve diğer rengimi alıp geliyorum. Evet, ipimi taktım, mor rengimi aldım. Şimdi sabitleyeceğimiz yer, ipimizi kestiğimiz yer. Her yer düğüm olmasın. Şöyle ipimizi kestiğimiz yere sabitliyoruz. İyice ayarlıyorum. Bu şekilde sabitledim. Şimdi buraya köprümüzün içine 3 tane pırpır yapacağız. 1, şöyle 1, 2 ve üçüncüyü de yapıyorum. 3 tane aynı boyutta buraya pırpır yaptım köprümün içine. Şimdi diğer köprüme arka taraftan yürüterek ipimizi diğer köprüme batıyorum. Şöyle çok bol bırakmayalım. Biraz sıkı bir geçiş yapalım. Evet, tekrar geçiş yaptığımız köprünün içine tekrar 3 tane pırpırımızı yapıyoruz. Yine aynı boyutta 3 tane. 1, aynı yere şöyle 2 ve 3.
Bu şekilde 3 tane de buraya yaptık. Hemen bir diğer köprüme batarak buradan geçiş yapıyorum arka taraftan. İpimizi biraz sıkalım. Arka taraftan çok bol bırakmayalım. Şöyle her modelde düzeltme yaptığımız gibi burada da yapacağız. Hemen aynı yere batarak yine burada 3 tane pırpır yapacağız. 1, şöyle 2, mor pırpırlarımın boyutları beyazlarından büyük gösteriyor. Çünkü arka planda olduğu için büyük gözüküyorlar. Boyutları beyazlarıyla aynı. Sizler biraz daha büyük yaparsanız sorun olmaz diye düşünüyorum. Ve 3. Bu şekilde şöyle takılıyor bazen. Alıyorum. Bu şekilde hepsini, bunları da 3 tane doldurup geliyorum. Şimdi buraya kadar yaptım. Hemen ipimi bakın beyazıyla burası boş kaldı. Diğer ilk sabitlediğim yerle birleştirerek buraya birinci çiçeğimizi bitiriyoruz. Hemen kesiyorum. Evet arkadaşlar, bakın çok güzel bir çiçek oldu. Ufak dokunuşlarla düzeltmeler yapabilirsiniz. Normalde yaptığımız zaman kırış ufak dokunuşlarla her modelde olduğu gibi bunu da düzeltelim. O düzeltmeleri, ip takma, ip kesme gibi kısımları video önünde yapmak istemiyorum. Değerli vaktinizi almamak için ve videonun çok uzamaması için tabii. Hemen sizlere ara kısmında birinciyi yaptım. Diğer iki, üçüncüyü aynı şekilde hiçbir değişiklik olmadan aynı şekilde bunlara da uygulayacağım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane üçlü pırpırın beyazında var. 1, 2, 3, 4, 5 tane mor renginde var. Yani ikisinin sayısı da eşit. Bu ikisine de aynı işlemi, birincide yaptığım işlemi yapacağım kamera arkasında. Şimdi ara kısmının süslemelerine geçelim. Burada 3 tane pırpır yapmıştık. Birinciye batarak 2 düğümle ipimi sabitliyorum. Bu şekilde buraya 3 tane pırpır yapacağım. 1, şöyle 2, evet üçüncüyü de yapıyoruz. Şöyle aynı yuvaya batarak buraya da üçüncü pırpırımı yapıyorum. Bu şekilde hemen kesiyorum ipimi. Hemen bunun yanına da krem rengini alayım. Evet, krem rengi ipimi de taktım. Şöyle ortada bir pırpır bırakıyorum. Hemen sondakine batarak üçüncü pırpırıma. Burada da iki düğümle sabitliyorum. Ve yine aynı işlemi 3 tane pırpır buraya da yapıyorum. 1, 2 Ve 3. Hemen kalan kısımları da tamamlayıp son haliyle geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde modelimi bitirdim. Gerçekten de çok çok güzel oldu. Bizler için Kadınlar Günü için çok özel ve güzel bir model oldu. Kadınlarımızın tekrardan Kadınlar Günü kutlu olsun. Ve kadınlarımız da aynı bu çiçekler gibi, bu model gibi saf ve temiz. Her kadınımız birer çiçektir. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hemen sizlere unutmadan fiyat bilgisi vereyim. Bunu ortalama ben şunu hiç paralı yapmadım. Yani bu modeli hiç fiyat vermedim. Yalnız ben 120-130 TL'den yapılabilir diye düşünüyorum. Çok güzel fakat biraz uğraşı olan, biraz işçiliği olan bir model. Sizler dilediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.